Merhabalar. Şimdi bugün öyle bir konumuz var ki hepimiz bildiğimizi sanıyoruz ama aslında işin boyutu çok farklı. Konumuz hijyen. Peki hijyen dediğimiz şey sadece etrafı temizlemek mi demek, yoksa bunun arkasında çok daha büyük, çok daha önemli bir hikaye mi var? Gelin bu sorunun cevabına birlikte bakalım. Şöyle bir an için durup düşünün bakalım. Hijyen kelimesini duyduğunuzda zihninizde ilk ne canlanıyor? Herhalde çoğumuzun aklına gelen ilk cevap şöyle bir etrafı temizlemek, su, sabun falan değil mi? İşte işin renginin değiştiği yer tam da burası. Temizlik dediğimiz şey, evet gözle gördüğümüz kiri, pası silip atmak. Bu kadar. Ama hijyen o bambaşka bir şey. O göremediğimiz tehlikelere karşı bir kalkan oluşturmak demek. Yani sağlığımızı korumak için önceden harekete geçmek. İşte bu küçük ama devasa fark aslında her şeyi değiştiriyor. O zaman gelin şu hijyen kelimesinin ardında yatan gerçek anlama biraz daha yakından bakalım. Evet, tanım tam olarak bu. Buradaki sihirli kelimeler ne? Önlemler ve davranışlar. Demek ki olay sadece bir yeri temizlemek değil, asıl mesele sağlığımızı tehdit edebilecek şeylerin yayılmasını daha en başından engellemek. Aktif bir korumadan bahsediyoruz. Yani kısacası hijyen, yapılacaklar listesindeki bir madde değil, bir kafa yapısı. Tıpkı arabaya biner binmez emniyet kemerini takmak gibi. Bir kere alışkanlık haline getirirsin, sonra düşünmezsin bile. Otomatik olarak yaparsın. Çünkü bilirsin ki bu hem seni hem de başkalarını korur. İyi de bütün bu çaba niye? Kime karşı bir önlem alıyoruz? İşte cevap burada. Gözümüzle göremediğimiz ama her an, her saniye etrafımızda olan o görünmez dünyada. Hadi gelin o mikroskobik evrene bir bakalım. Milyonlarca. Bu sadece bir kelime değil. Şu an bu videoyu izlerken elinizde, oturduğunuz yerde, soluduğunuz havada, tam da şu anda sizinle birlikte yaşayan milyonlarca görünmez yol arkadaşınız var. Peki neredeler bunlar? Cevap basit. Aslında her yerdeler. Dokunduğumuz her yüzeyde, yediğimiz yemeklerde, içtiğimiz suda, hatta nefes aldığımız havada bile. Kısacası onlardan kaçış yok. Neyse ki iyi bir haber var, hepsi kötü niyetli değil. Hatta bazıları var ki vücudumuzda bizim için çalışan küçük süper kahramanlar gibiler. Ama bizim asıl derdimiz o patojenik dedikleri, yani hastalık yapan, baş belası olan grupla. İşte hijyen tam olarak onlara karşı kurduğumuz bir savunma hattı. Hedefimiz belli, onlar. Peki bu görünmez orduya karşı elimizdeki en güçlü silah ne? Pahalı temizlik ürünleri mi? Son model cihazlar mı? Hayır, hayır. Cevap çok daha basit ve aslında çok daha güçlü. Bilincimiz. Yani neyi, neden yaptığımızı bilmek. Şu basitliğe bir bakın. Su ve sabun. Belki de dünyadaki en hafife alınan ikili. Ama işte bu ikili doğru şekilde ve doğru zamanda bir araya geldiğinde hastalıkları durdurabilecek en etkili kalkanlardan birine dönüşüyor. Bilinçli bir davranışın gücü tam olarak bu işte.
Yani süreç aslında çok mantıklı bir sırayla işliyor. Önce tehlikenin ne olduğunu anlıyoruz, yani bilgileniyoruz. Sonra bu bilgiyle ne yapacağımızı belirliyoruz, yani davranışlarımızı değiştiriyoruz ve sonuç, hem kendimizi hem de etrafımızdakileri korumuş oluyoruz. Ve işte bu belki de en umut verici mesaj. Hijyen eksikliğinden kaynaklanan hastalıklar kader değil. Çoğu tamamen önlenebilir. Bu ne demek? Kontrol bizde demek. Doğru bilgi ve doğru alışkanlıklarla direksiyon bizim elimizde. Tamam, artık hijyenin ne olduğunu anladık. Şimdi onu sadece banyo ve mutfaktan çıkarıp hayatımızın her alanına yayalım. Çünkü bu kurallar her yerde, her an geçerli.
Bir düşünün, evimiz, kalemiz. Okullar çocuklarımızın ikinci adresi. İş yerleri, otobüsler, metrolar, her gün binlerce insanın aynı havayı soluduğu, aynı yüzeylere dokunduğu yerler. Bu alanların herhangi birinde bir kişinin ihmali bir anda bir zincirleme reaksiyona neden olabilir. O yüzden hijyen buralarda kişisel bir tercih değil, toplumsal bir sigortadır.
Bu cümle olayı tek başına özetliyor aslında. Hijyen asla sadece ben ile ilgili bir mesele değildir, her zaman biz ile ilgilidir. Siz elinizi yıkadığınızda sadece kendinizi düşünmüyorsunuz, belki de o gün karşılaşacağınız bağışıklığı sizden daha zayıf birini de koruyorsunuz. Bu çok büyük bir sorumluluk.
Ve işte unutmamamız gereken en kritik derslerden biri. Parlak yüzeylere, pırıl pırıl görünen yerlere aldanmayın. Bir yerin temiz görünmesi onun hijyenik olduğunu anlamına gelmez. Çünkü asıl tehlike o parlak yüzeyin üzerinde yaşayan o görünmez dünyadır. Demek ki neymiş? Gözümüzle değil bilgimizle görmemiz gerekiyormuş.
Peki, tüm bu öğrendiklerimizi, tüm bu çabaları gerçekten işe yarar kılan o en temel, en vazgeçilmez prensip ne? İşte şimdi hijyenin altın kuralına geliyoruz.
İşte o altın kural bu. Hijyen, senede bir yapılan bir bahar temizliği gibi değildir. Tek seferlik bir kahramanlık hiç değildir. Nefes almak gibidir, kesintisiz olmak zorundadır. Neden mi? Çünkü mikroorganizmalar asla ara vermez, tatile çıkmazlar. O yüzden bizim savunmamız da asla durmamalı. Asıl güç işte bu süreklilikte gizli.
Peki bu süreklilik günlük hayatta ne demek? İşte birkaç basit örnek. Ofisteki klavyenizi, masanızı düzenli olarak silmek demek, buzdolabına koyduğunuz yemeği doğru saklamak demek, çocukların sürekli oynadığı alanları sık sık temizlemek demek. İşte bunlar o altın kuralın hayata geçmiş hali.
Evet, artık biliyoruz. Hijyen, temizlikten çok daha öte bir şey, bir bilinç durumu. Kalkanımız bilgi, en güçlü silahımızsa doğru alışkanlıklarımız. Harika. Peki, tüm bu bilgilerle ne yapacağız? O göremediğimiz ama var olduğunu bildiğimiz mikroorganizmalarla olan savaşı nasıl kazanacağız? İşte asıl heyecanlı kısım şimdi başlıyor. Teoriyi pratiğe dökme zamanı.